Aynı cins metal çubuktan şekildeki gibi uzunlukları farklı X, Y, Z parçaları kesilip iple asılıyor. Plastik tokmakla metal çubuklara eşit şiddette vurulduğunda çıkan seslerin frekansları F X, F Y, F Z olduğuna göre bunların büyüklük ilişkisi nasıldır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar aynı cins metal çubuklarımız, sadece boyları farklı verilmiş. Şimdi buna plastik tokmakla vurduğumuzda titreşim, yani gidip gelme süresi arkadaşlar ne oluyor? Uzun sürüyor. Bunda ise kısa sürüyor. Uzun sürmesi periyodunun büyük, frekansının küçük olması anlamına geliyor. Yani burası frekansı küçük olacak. Bunun da frekansı büyük olacak. Yani boyu kısaldığında frekansı artıyor. Yani ses incelmeye başlıyor arkadaşlar. Yani bu Z'ye tokmakla vurduğumuzda tin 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 sesi çıkarken X'e vurduğumuzda tan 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 ses şeklinde bir ses çıkar. Daha kalın ses çıkar. Çünkü frekansı düşüktür. Frekansı düşük olması da gidip gelme süresinin uzun olması, yani periyodunun uzun olduğu anlamına gelir. Frekans arasındaki ilişki sorulduğu için Y, Z, Y, X şeklinde B seçeneği doğru cevap olmalı diyeceğiz.